Ha tamam, doğru.
Oyunumuz şöyle, sizden bir mekan veya bir nesne ismi alacağım. Ve böyle çember olarak dönecekler. Ondan sonra startı verip başlayacağız. Doğaçlama oyunumuz başlamış olacak. Bu arkadaşlarımıza bir nesne veya bir mekan söyleyebilir miyiz?
Konu da olabilir değil mi Velat?
Tabii konu da olabilir. Tamamen size bıraktık. Var mı fikri olan?
Berlin olabilir.
Neresi?
Berlin.
Berlin.
Berlin'de geçiyor. Berlin.
Berlin'de geçiyor.
Berlin.
Güzel. Berlin. Bu grup için ne alalım?
Sauna.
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 Güzel.
Güzel.
Gayet güzel. Peki bu arkadaşlarımız için?
Ben söylemek istiyorum.
Tabii ki hocam.
Tribüşon.
Aldınız.
Aldım, buyurun.
Dönelim.
Tribüşon.
Son olarak ne alıyoruz?
Buyurun.
Düdük.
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 Gayet güzel. Şimdi dönüp tekrarlıyoruz.
Evet.
Berlin.
Berlin.
Sauna.
Sauna.
Tribüşon.
Tribüşon.
Düdük.
Düdük. Evet, kocaman alkışlarınızla arkadaşlarımız hazırsa 3, 2, 1.
Ne yapacaksın sen?
Ne yapacağım ben?
Bu yetenek yarışmasına da geldik ama ben yani yapamıyorum ya. Ya çok heyecanlanıyorum. Beatbox yapacağım ama hani Berlin'den geldim. Hani oradaki Türkleri çok eziyorlar ama yani yapma şansımı deneyeceğim yani.
Bir dene bakalım. Peki şimdi bir
Tam bu şekilde mi gireceğiz? Yani ben çünkü şey bekliyorum.
bu şekilde gireceksiniz. Kesinlikle. Şöyle yapıyoruz. Siz şimdi bu şekilde girip bu şekilde de çıkacaksınız.
Ha? Oluyor mu?
Garanti.
Kesin bu kesin mi?
Garanti veriyorum.
Peki ne kadar sürede bunu yapabiliyoruz?
Onu bakacağız.
Bornozla girebilir miyim ben direkt?
Yok, mümkün değil.
Ben
Seri çeker.
sana kaç kere söyledim tribüşonumu kaybetme benim diye. Ben onsuz yaşayamıyorum ya. Ben onsuz yaşayamıyorum.
Ama ne yapabilirim? Koyduğun yere baksaydın.
Ama hayır bak lütfen ben biraz dağınık bir insanım ve sen benim arkamı toplayacaksın.
Ben mi takip edeceğim seni? Kendin bakacaksın.
Yatak odasında ben onu çekmecenin üzerinde istiyorum. Tribüşonu.
Pardon, yatak odasında tribüşon ne iş var? Ben onu anlayamadım.
Şarabı yatak odasında içiyorum. O yüzden.
Ha, pardon. <laughs> Devam edelim peki.
Tuba sen kal.
Evet hocam, hazır mıyız? Maça çıkacağız. İlk maçınız galiba, yardımcı hakemsiniz. Yalnız benim düdüğüm yok.
Yani düdüksüz maça gelmek de hocam.
Bilmiyorum ne yapacağız, çıkmasak mı?
Saçmalamayın yani, hakemsiz maç mı oynanır?
Yani futbolcular zaten...
Yani sen Big Box diyorsun ama çok yanlış yarışmaya geldin.
Burası yetenek yarışması değil mi ya?
Hayır. Hayır.
Niye yarışması?
Stüdyoda değil, hayır.
Aa.
Tabii ki de, kesinlikle değil.
Burası ne yarışması ya? Onu yapalım bunu.
Burası yemek yarışması. Yemek yapacağız, evet.
Yemek mi? Onu da yaparım. Çiğ köfte, çiğ köfte. Ben çıkıyorum.
Yani bana bunu tam olarak anlatmanızı istiyorum. Ben çünkü yani hayattan bu şekilde çok sıkıldım.
Bu şekilde sıkılmanız çok normal beyefendi.
Gerçekten yani ama çözümü hızlı istiyorum. Bana deyip öyle şöyle yap böyle yap.
Şimdi
Geçin bunları.
ilk önerim büyük bedenler giyin.
Bana evet.
Yoksa küçük bedenler sıkar sizi.
Neden?
Bu hayat sıkıcı olur.
Ben bundan kurtulmak istiyorum. Ya kaç kere anlatacağım ya? Anlamıyorsun ya. Ben şu tribüşonu hayatımın merkezinde istiyorum. Çok basit bir şey bu. Bunu anlaman gerekiyor artık.
Yatak odasında tribüşonun ne işi var? Onun yeri mutfak çekmecesi.
Mutfak çekmecesi mi? Ne kadar saçma bir şey, böyle bir duymadım.
Ay yok artık.
Mutfak çekmecesinde tribüşonun ne işi var yani? Ben orada ne yapacağım?
Yatak odasında ne işi var?
Hayır. Hayır, ben gidip alıyorum ve açıyoruz şimdi.
Hocam emin miyiz çıkmayacağımıza? Demin bir karar verdik, çıkmayacağız dedik maça ama.
Hayır çıkacağız.
Çıkacağız.
Olmaz, bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Düdüğümüz nerede?
Yani ıslıkla bir çözüm buluruz herhalde.
Islıkla mı çalacağız yani?
Yani unutmuşsunuz.
Ha, bayrağınız var mı yanınızda?
Yapacak bir şey yok. Yani vardır herhalde buralarda bir yerde.
Bayrak da yok. Biz bu maça çıkmasak mı? Ben değil, ben değil.
Bunlar hep bulaşıcı işte. Şimdi Berlin'den geldin, çiğ köfte mi yapacaksın?
Yani yoğurmaya başladım ben.
Yoğurmaya başladı.
Ben Almanya'dan geldim ama şiven bazen kayıyor biliyor musun?
Sen beatbox. Fark ettim, fark ettim.
He.
O zaman sen yoğurmaya başla.
Bu şekilde yoğuracağım.
Yoğurmaya başla.
Yanımda da getirmiştim zaten çiğ köfte.
Tamam. Biz seni birazdan çağırdığımızda yoğurarak gel.
Sen...
Peki içeriye şey servisiniz var mı? Yiyecek içecek. Ben çünkü böyle biraz rahat bir adamım, seviyorum.
Şöyle.
Alkol falan çok hoş değil tabii ki de.
Tam da sehpayı getiriyordum.
Yani <laughs> yani gene ayran içelim, milli içeceğimiz değil mi sonuçta?
Ben tam da sehpayı getiriyordum.
Sen getir, ben kebap söyle, içli köfte.
Şimdi
Ya tamam tamam, ben artık bıktım, istemiyorum. Şarap da içmiyorum, tribüşon da istemiyorum senden. Senden sadece gel bana böyle bir akşam sofra kur, masa kur ya. Biraz bir yardımcı ol bana ya. Bir alkış alalım arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Tuğba Hanım.
Sağ olun.
Rica ederim, çok teşekkür ederim.
Bu grubun adı neydi? Düdük makarnası mı?
Cücükler.
Soğan cücükleri. O zaman düdük makarnası.
Soğan cücüğüydü lütfen.
Şimdi benim takımımı alıyoruz.
Aynen. Evet.
Alkışlarınızla. Çok teşekkür ederiz.
Geçin bakalım.
Yine 3 kişiler ve bizim yine bir seyircimize ihtiyacımız var.
Cücükler size.
Kim gelmek ister? Oyunu gördünüz az önce.
Kim o şanslı kişi?
Parmak kaldırmayan olursa ben göze bakıp seçiyorum. Genelde.
Hocam şunu bakın. Kafasına gidiyor.
Kim?
Şurada.
Kim?
Bak ceketli ceketli mor. Ne mor değil o ya. Kör oldum.
Kim?
Kahverengi. Evet, hayır diyor.
Şu köşeden hocam.
Gelmek istiyor.
En arka köşeden var zaten.
Kim? Görmüyorum.
Telefonla görüşüyor şu an, bir şeylik yapıyor yani sonuçta.
Evet olabilir. Alalım, alalım.
Lütfen ya.
Neydi isim?
Yavuz.
Yavuz Bey. Kapatalım.
Yalancı telefon görüşmeleri yapmayalım. Gerek yok bunlara.
Şurada bir beyefendi var hocam. Sarı üstlü bir beyefendi o tarafa
Kafasını yiyeyim.
Hani bize rol yapmayalım,
bakıyor.
Evet, sizi alalım.
seyirciye ters atmayalım.
Alkışlar
Buyurun buyurun.
Çok basit bir oyun. Az önce de gördük. Eğlenceli, keyifli.
Buraya gelin.
Beyefendi, tamam böyle alalım.
İlk oyunu görüyoruz.
Evet. Tuğba ve Ali Rıza için herhangi bir konum, bir statü, bir nesne, bir mevzu, herhangi bir şey. Ne olabilir? Korona. Korona.
Korona.
Eldiven. Eldiven. Buyurun.
Denizaltı.
Denizaltı. Tamam. Son olarak.
Elek. Hı? Elek.
Elek.
Elek. Tamam.
Tamam.
Şimdi bir kez de sizden duyalım.
Korona.
Buyurun hocam. Eldiven.
Eldiven.
Denizaltı.
Denizaltı.
Elek.
Evet.
Hazır mıyız?
Çok düşündüm. Nasıl olacak bu iş?
Hazır mıyız? Başlayalım mı? Kullanmak istediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz oradan.
Evet, bir ona bakacaktım.
Tamam.
Şey. Al.
Tamam mıyız?
Tamam.
Hazır.
Ay.
Hah, işte tam da bulaştırmam gereken bir insan karşımda şu anda.
Ay çok korkuyorum, bir yerlerden bana bulaşacak diye çok korkuyorum.
Sana böyle var ya.
Her yerde olabilir, her yerden gelebilir şu anda.
Korona dansı yapa yapa geleceğim.
Gizleniyorum acaba?
Korona dansı yapa yapa geleceğim. Korona, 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 korona.
Bu nasıl maç ya? Hakemde düdük yok, bende eldiven yok.
Ya sen bu golü yiyeceksin o zaman. Zaten ben bulduğum yerden golü çakarım. Sen hiç merak etme. Sen bence hiç ellerin acımasın, koy arkaya. Vurduğum gol olsun. Benim zaten genelde vurduğum gol olur, biliyor musun? <laughs> Sen bence hiç kendini kasma. Aç böyle kendini teslim et. Bana bırak.
Sen orada kal. Denizaltı o kadar büyük değil. Geç oraya. Bu denizin altının içindeyiz yani. Bu biraz hareketlerini ufak yap. Böyle böyle yürüyorsun. Sanki dışarıdayız, anladın mı? Zaten nefes alamıyoruz. 3 gündür denizin altındayız ya.
Ya rakım olaylarını bu kadar kafa...
Titreme güzel.
Abi kızanım ne yaparsın?
Kızanım mı? Ablam sen benim yanıma niye geldin be? Aa.
Böyle elekle bir şeyler yaparsın orada elekle.
Elek bende değil, elek sende be. Aa.
Ben de mi? Ben de.
Ben gideyim, sen kalaysın orada.
İşte bu çingene gacıya var ya, böyle burnundan gireceğim, ciğerlerine çıkacağım şimdi. Hoppa korona, korona. Kaçma benden.
Ay bir şeyler oluyor vallahi.
Benden kaçma. Benden kaçma, geliyorum. Hazır masken de yok.
Ay.
Vallahi vurdum, gol oldu. Ay vallahi gol oldu şu an. Ay ben bile inanamıyorum ya. Aa, rüzgarımla gol oldu. Ya işte eldivenini getirmezsen bir kaleci olarak bu gollere katlanacaksın.
Tek eksiğin eldiven olduğunu düşünmüyorum ama.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Ya artık alış şuraya. Sen biz kaç aydır burada değil miyiz? Niye böyle bir şeyde giymişsin gibi yürüyorsun böyle ferah alan? Kimler ne bu?
İyi bana öyle kollarını açmayasın.
Bana. Gel kollarımın içine be.
Geleyim vallahi yakışıklı kız aslında ama şimdi şey yapma dur.
Geleyim. Ne yapacağız?
Onu böyle ezeceğiz, şeyde elekte geçireceğiz.
Neyi ezeceğiz? Neyi söyle bana onu.
Bir şeyi kuşburnu, kuşburnu.
Ne bir şeyi? Ya ismini bilmesin be, Allah seni öldüremedim.
O Avrupalı kadın gitmiş, vallahi bir roman gacısı gelmiş buraya. İşte ben böyle bulaştım mı adamın karakterini marakterini değiştiririm.
Ay şey bir an tabii aksesuarlar falan şey yaptı, öyle şey oldu ay. Ay. Hemen gidiyorum.
Ya o attığım son gol müydü acaba? Elim ayağıma karıştı burada. Vallahi böyle kaldım ha. Daha bir daha gol mü atamayacağım galiba.
En azından bu kadar yeterli. Kıpırdamaman isabet olmuş.
Tamam, birazcık yardımcı ol da ben bir açılayım, böyle kaldım ben böyle.
Sence bunu yaparsan benim için hayır.
Gol attım diye beddua mı ettin?
Bak. Bak.
Biraz önce düdük çaldın, lafım bölündü.
Evet. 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 Çok haklısın.
Sabahtan beri dönüp bana sıra gelmesini bekliyorum.
Ne diyordun? Ne diyordun? Evet evet. Bu ne kadar sinirli bir kıskanç ya.
Denizin dibindeyiz diye yaptığın artistlikler beni aştı.
Ha? Ha? O bu ne oluyor ya sen? Bir dilin açıldı senin.
Bu işin kıyısı da var.
Senin bir dilin açıldı, sana bir ne oluyor ya? Ha? Evet evet söyle.
Şnorkelimi buldum.
Şnorkelini buldun ha? Yukarı mı çıkacaksın? Yukarı mı çıkacaksın? O şnorkeli var ortadan ikiye.
Güle güle.
İyi böyle tutacaksın.
Böyle tutacağım. Sonra sallaya sallaya.
Buradan böyle sallaya sallaya böyle.
Oh!
O vallahi.
Anam anam oyna bakayım.